Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videoda size diğer bir sosyal medya olan Twitter'dan nasıl video indirilir onu göstereceğim. YouTube'u, Instagram'ı göstermiştim. Şimdi Twitter'dan nasıl video indirilir onu kestirmesini paylaşacağım. Videonun açıklamalar kısmında linki bulacaksınız. İlk olarak App Store'dan kestirmeler uygulamasını indirmemiz lazım. Şu uygulamayı. Daha sonra aç dediğimizde burada benim kısa yollarım var. Şimdi siz ilk kullananlar da bu ekran boş gelir. Diğer videolarımda da linkleri vererek buraya ekleyebilirsiniz bu kestirme kısa yollarını. Kestirmeler uygulaması indirdikten sonra şu Twitter'ın video indirme kestirme kısa yolunu indirmemiz lazım. Bunun için bu linke tıklayacağız. Bu linki de açıklamalarda paylaşacağım. Oraya tıklayarak aynı kısa yolu alabilirsiniz. Şimdi beraber yapalım. Tıkladık. Kestirme programına bağlanarak kestirmeyi almaya çalışacak. Kestirmeyi al diyoruz. Daha önce yüklediğim için değiştireyim mi diye soruyor. Değiştir dedik. Ve şuraya attı. Gördüğünüz gibi Twitter Video Downloader diyor. Şimdi bunun ismini isterseniz Türkçeleştirelim. Şu 3 noktaya tıklıyoruz. Şu sağ paylaşın yanındaki iki noktaya tıkladık ve ada geldik. Buradan Twitter video indirme diyelim. Bitti dedik. Şu simgeden de rengini değiştirebiliriz. Şöyle Twitter'ın kendi rengi olsun. Bitti dedik. Ve bitti dedik. Şimdi Twitter'dan video nasıl indirilir onu göstereyim. Şimdi Twitter'a giriyoruz. Buradan Apple TV'nin bir sayfası. Buraya hazırlamıştım. Şimdi önce şunu indirelim mesela. Game of Thrones'un fragmanı. Videonun sağ altında like'ın yanındaki paylaşa tıklıyoruz. Oka. Tıkladık. Tweet paylaşma aracına tıkladık. Ve buradan kestirmeleri seçiyoruz. Eğer burada gözükmüyorsa şu daha fazlaya tıklayarak şuradan açmanız lazım. Şimdi kestirmelere tıkladık. Hangisiyle indireyim, hangi kestirme kısa yoluyla indireyim diye soruyor. Şu Twitter video indirmeye tıkladık.
Görüntü kalitesini soruyor. Medium kalite indirelim. Ve başarılı diye indirdi. Kontrol edelim. Şuraya attı gördüğünüz gibi. Şimdi videoyu da çalıştırıyor. Şimdi başka bir video daha indirelim. Örneğin şu videoyu bir daha indirelim. Yine aynı şekilde tweet'i paylaşma aracına tıkladık. Kestirmelere tıkladık. Ve Twitter video indirmeye tıkladık. Yine bu sefer high kalite indirelim. Yüksek kalitede olsun biraz görüntü. Başarılı şekilde indirdi. Kontrol ediyoruz. Gördüğünüz gibi buraya attı. Bu şekilde istediğiniz kadar videoyu, beğendiğiniz videoları telefona indirebilirsiniz. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanalda da abone olmayı unutmayalım. Başka bir kestirme uygulaması istiyorsanız yorumlar kısmından benimle paylaşın, kontrol ediyorum. Takipte kalın.